Tabii biz e, bütün programlarımızda aslında Kur'an'a e, dönmenin ne kadar önemli olduğunu, Kur'an'dan dinin yaşanmasının ne kadar önemli olduğunu anlatıyoruz. Yine bir izleyicimiz şöyle bir soru sormuş. Günümüzde insanların sevme şartı neredeyse bir sayfa dolusu liste yapılacak kadar çok iken Allah katında da birini sevmek için şart var mı? Varsa nedir demiş. E, şimdi tabii sorunun e, sorulma şeklinde bir e, hata olmuş olabilir. Allah katında birini sevmek için şart var mı derken Allah'ın birini sevmesini kastediyorsa burada izleyicimiz, Allah'ın birini sevmesi için Allah'ın bize Kur'an'da gösterdiği, dost edindiğini söylediği insanlar Allah'a tam olarak boyun eğmiş ve kendisinden Allah'ın istediklerini yerine getiren insanlardır. Bu Allah katındaki en önemli e, delillerden bir tanesidir bir insanın sevilmesi için. Ama tabii ki bir Müslüman her zaman Allah'ın kendini sevmesini umar e, ve samimi olması önemlidir. Allah samimi olan kullarının kurtulacağını bize müjdeler Kur'an'da çok sayıda ayette ve her zaman onları müstesna olarak diğer insanlardan ayırır. Samimi olarak bir insan dini yaşarsa ve dini yaşaması için gerekli bütün gayretleri gösterirse ciddi bir çaba gösterenlerden bahseder Allah. E bunların Allah'ın dostları olduğunu, onlar için korku olmadığını ve mahzun olmayacaklarını söyler. Bunları insanların arasındaki sevgi anlayışı olarak değerlendirecek olursak da günümüzde gerçekten bildiğiniz gibi evlilik sözleşmeleri denen bir facia vardır. Tabii ki bu aslında e, cahili mantık içerisinde yaşayan, yani Kur'an'a dayalı bir sevgi anlayışı içinde yaşamayan bir kadın için bir garanti gibi görülür. Çünkü bir adam her halükarda kendisini kullanabilir diye düşünebilir. İşte evlenip bir süre sonra ona belki çalışma için izin vermeyip ortada bırakacağını düşünebilir. Çünkü sadakat anlayışı yoktur böyle bir ilişkide. Hiçbir şekilde gerçek sevgiye dayanmadığı için vefa da yoktur. O yüzden de başına her şeyin gelebileceğinden korkabilir böyle bir insan ve bu konuda da haklıdır. Aynı şey erkek için de geçerlidir. Kadının kendi parası için kendisiyle evlendiği riski her an bir tehdit olarak kendisinde durduğu için bu evlilik sözleşmeleriyle hem malını hem kendi çocuklarının, kimi çünkü daha sonrasında çocuklarıyla başkalarıyla evlenmiş oluyor, kendi çocuklarının geleceğini garanti altına aldığını düşünür. Yani tam anlamıyla aslında bir felakettir bu. Ve insanlar yine bu evlilik sözleşmelerinin dışında biliyorsunuz çok sayıda filme konu olur. Gençler arasındaki sevgi anlayışlarında da gerçekten listeler yapılır. İşte nelere dikkat edecek, kendini güldürmesi gerektiği gibi mesela çok önemli bir maddedir bu, bu tarz ilişkilerde ki buna zaten Müslüman zaten her zaman güler. Bu bir öncelik hiçbir zaman değildir. Bir insanın bir insanı sevmesi için olan önceliği o kişinin bir kere Allah'a iman etmesidir. Bir insan ancak Allah'a samimi olarak iman ediyorsa, Allah'ın varlığından emin bir ruh haliyle bütün hayatını yaşıyorsa ve bundan dolayı da Allah'a haşyet dolu, yani saygı dolu bir korkuyla boyun eğicilik içerisindeyse bu insana zaten güvenmek o insanın boynunun borcudur. Yani bütün gönül rahatlığıyla bu insana güvenirsiniz. Ne evlilik sözleşmesine gerek olur, ne sadakatinden şüphe edersiniz. Hiçbir risk taşımaz böyle bir insan. Çünkü zaten sorumluluğu size karşı değil, başta Allah'a karşıdır. Allah'a karşı kendini sorumlu hissettiği için de size karşı gerekli olan her türlü görevini yerine getirecektir bu insan. Sevgiyi Allah'ı sevdiği için size yönelteceği için sonsuz bir sevgi anlayışıyla size yönelecektir. Bu da zaten dünya ile sınırlandırılmış bir sevgi anlayışı değil, Allah'tan yansıyan bir sevgi anlayışı olarak sonsuza kadar beraber olma niyetine ulaşan bir sevgi anlayışıdır. Bu da hiçbir sevgiyle zaten kıyas olabilecek bir şey değildir. Müslümanlar, inananlar bir gün ayrılırız diye bir araya gelmezler, sonsuza kadar beraber olmaya niyet ederek bir araya gelirler. Bu da işte gerçek anlamda sevgi için gerekli olan en önemli şartlardan ve güzelliklerden bir tanesidir. Bu anlamda kadına erkeğin bakış açısı Kur'an'ın gösterdiği bakış açısıdır. Yani üstün olarak görür, her yerde saygı gösterir, kendisinden her zaman daha çok el üstünde tutar ve Allah'ın kadına gösterdiği saygıyı da o kadına gösterir. Kadın da aynı şekilde erkeğe Allah'ın ruhundan üflediği bir insan olarak görür ve ona saygısı, sevgisi ölünceye kadar devam eder. Sevmek için işte tek şart Allah'a imandır. İnşallah.